Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sürekli takip edenlerin malum olduğu üzere otuz beşinci hikmeti takribi beş altı programdır izah bölümünden devam ederek arz etmeye çalışıyoruz. Şöyle kısaca şu ana kadar geldiğimiz noktayı hatırlayıp, okuyup biraz da hızlandırarak bu hikmetin izahını devam edelim istiyoruz. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri bu hikmette kulluğunu bozar nitelikte olan beşeri vasıfların tümünden çık ki Hakk'ın çağrısına uymuş ve ilahi huzura yakınlaşmış olasın buyuruyor. Şimdi beşeri vasıflar var. Demek ki bir takım beşeri vasıflar var. Bunlar bizim kulluğumuzu bozar mahiyet arz ediyorlar. Bu kulluğumuzu bozan vasıflardan kurtulmadan Cenab-ı Hakk'ın çağrısına uymuş olmuyoruz. O çağrıya uymadan da ilahi huzura yakınlaşmak mümkün olmuyor. O vasıflardan geçen iki programda etraflıca bahsettik. Riya, gösteriş, kin, haset, makam hevesi, mal hırsı gibi kınanmış bir takım sıfatlar. Bunlar o vasıfların kökleri ve bu köklere bağlı olan bir takım dallar var. Husumet, düşmanlık, tevekkülü terk, itibarı rütbeyi yitirme korkusu, hasislik, cimrilik, tuğlu emel, gurur, kibir, kıllu kış, dedikodu, gıybet vesaire gibi filiz salan, dallanan, budaklanan bir ağaç şeklinde kişinin kulluğunu bozan ve Cenab-ı Hak'tan uzaklaştıran beşeri vasıflar. Şimdi bu vasıflar üzerinde de etraflıca konuştuk hatırlayacak olursanız. Kaldığımız yer işin nefse ait olan tarafı, oradan devam edelim okumaya. Şimdi bütün bu kötü vasıfları saydıktan sonra Hazret diyor ki, bu çirkin vasıfların esas kaynağı ise nefsi emmareye varlık ve yücelik atfedip emrine amade olarak hastalık ve garazlarına rıza göstermekten ibarettir. Dalları ve kökleriyle bizim kulluğumuzu bozan kötü ahlakların, ahlak-ı zemimelerin kaynağı demek ki nefsi emmare ve nefsi emmareye yücelik atfedip emrine uymak. Bütün bu hastalıkları doğuran şey o. Nefs basamakları hakkında belki etraflı okumalar yapmak icap edebilir bunun burasında ama kısaca hatırlayacak olursak, nefis basamakları nefsi emmare, kötülüğü emreden nefs. Yusuf suresinde hatırlayınız, estağfirullah. İnnen nefse le emmâretun bisû diyor. Muhakkak ki nefs kötülüğü emredicidir. Emmare nefs.
Kafirlerde ve günahta ısrar edip günahtan kaçınmayan, yani Müslümanım deyip de Müslümanca yaşamakla uzaktan yakından alakası olmayan kişilerdeki nefs, nefs-i emmare, nefsin en alt derecesi, kötülüğü emredici bir nefs. Konumuz olan nefs de o. Onun üstünde nefsi levvame. Levvame, hani levmetmek. Bir şeyi yaptıktan sonra kendisini kınamak. Ben bunu nasıl yaptım? Pişman olmak. Niye yaptım? Hani ne günah işlemeden durabiliyor, ne de günah işledikten sonra huzurlu olabiliyor. Hem istemeye istemeye günah işliyor, hem de günah işledikten sonra kendisini levmediyor. Hemen tövbe ediyor. Ki eyvah diyor, günah işledim diyor. Sen nasıl bir adamsın diyor. Kendine kızıyor. Levmeden nefs. Nefs-i levvamenin bir üstünde nefs-i mülhimme, ilham alan nefs. Artık Cenab-ı Hak'tan ilhamlar alan nefs. Nefs-i mülhimmenin basit bir işaretini İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de diyor ki, nefs-i mülhimme sahipleri kabir ehlini işitirler. Kabir ehlinin seslerini duyarlar. Ha, bunu şunun için söylüyorum. Bu nefs dereceleri sayılırken kişi kendi kendine belki bir şey biçebilir. Ya biz artık mutmainne olmuşuzdur filan diyebilir. Eğer diyecek olursa şöyle bir mihenge vursun kendisini. Değil mutmainne, mülhime sahipleri bile kabir ehlinin seslerini işitir, onlarla mülaki olurlar imiş. Bu bir gerek şart mıdır? Bilmiyorum. Belki bunun istisnaları vardır. Mülhimeye geldiği halde mürşit onun bulunduğu yerden haberi olmasın diye böyle bir murad ile ona bunları işittirmeyebilir. İşittirmeden de mülhimeye geçirebilir. Bütün bunları bilmiyoruz. Ama o her nefs basamağının arasındaki mesafe vesaire için etraflı bir şekilde marifetnameden, diğer kitaplardan bir şekilde faydalanılabilir. Nefs-i mülhimenin bir üstünde nefs-i mutmainne, itminana ermiş nefs. Hani ya eyyetuhen nefsül mutmainne diyor Cenab-ı Hak, ey itminana ermiş nefs. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiye. Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı olarak dön. O itminana ermiş nefs için tasavvuf ehli kale ifadesini kullanmışlar. Nasıl kale? Şöyle. Nefs-i emmarenin bir tek yüzü vardır diyorlar. En alttaki derecenin bir tek yüzü var. Bir üstündeki nefs-i levvameye dönüktür. Yani kişi oyunlardaki level'lar gibi değil. Yani bir bitti, iki atladın, bir daha bire dönmemek yok, böyle bir şey yok. Emmarenin bir yüzü levvameye dönüktür. Bazen levvame olur, bazen emmare olur. İçinde bulunduğu hale göre.
Levvame nefsin bir yüzü mülhimeye, bir yüzü emmareye dönüktür. Bazen mülhimeye çıkar, bazen emmareye düşer. Mülhimme nefsin bir yüzü mutmainneye, bir yüzü levvameye dönüktür. İnip çıkabilir o da. Yalnız mutmainne kaledir diyorlar. Mutmainnenin bir tek yüzü vardır. O da bir üstündeki nefs basamağına, radiyeye dönüktür. Mutmainneden sonra mülhimeye inilmez. Şimdi bunun burasında enteresan bir şey söyleyeyim. Yine ehli hakikat demişler ki kişi tek başına uğraşa, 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 bütün ameller yapsa, nefis tezkiyesiyle, mücahedeyle meşgul olsa geleceği yer mutmainnenin eşiğidir. Mülhimenin sonuna gelir, mutmainnenin eşiğinde durur. Oradan yukarı ancak bir ustanın elinden tutup gel bakalım demesiyle çıkılır. Kalenin kapısına kadar gelinir ama kaleden içeri girilmez buyurmuşlar. Şimdi bu ayrıca bir program konusu olarak aklımızda dursun. Meraklısı konuyla alakalı okumalar yapabilir. Yapsın da ötesi. Şimdi burada nefsi emmare, o emmare nefsten kaynaklanan bir takım arızalar vardır. Bu da Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kulun kulluğunu bozar diyor. Devam ediyoruz. Nitekim kafirin küfrünü, münafığın nifakını, asinin isyanını doğuran ve kulluk kemendinden kulların boyunlarını çekip çıkaran bu bozukluk halidir. Emmare nefsin hali. Bu konuda en iyi tedavi, riyazat ve mücahedeye devamla kulluğa aykırı hallerden temizlenmek, böylece beşeri sıfatları meleki sıfatlara, şeytani özellikleri mümini vasıflara ve hayvani huyları ruhani hallere dönüştürmektir. Riyazat ve mücahedeye devamla ancak insan bu kötü hallerden kurtulabilir diyor Hazreti. Bu suretle kalbini temizleyip nefsini arıtan mürid, buraya dikkat ediniz, herhangi birisi değil yani. Bu suretle kalbini temizleyip nefsini arıtan kul değil, mürid, güzel sıfatlarla vasıflanarak tevazu ve huşu, mahlukata şefkat, Allah'ın hudutlarını muhafaza, korku, kendini alçak tutma, haşyet, ihlas ve rıza gibi övgüye layık özelliklere mazhar olur. Bir önceki kısımda saydığımız o ahlak-ı zemimelerin, kötü ahlakların hepsi ahlaki hamideye, güzel ahlaka dönüşür, tebdil olunur.
Böylece irfan, insanlar arasında merhamet ve dostluk, geniş yüreklilik ve şefkat, nüfuz ve himaye, tahammül ve nezahet, güven ve itimat, teenni ve acıma, vakar ve cömertlik, eli açıklık ve haya, güler yüzlülük ve nasihat gibi güzellik, kemal ve saadete vesile olan iman ahlakı ile yükselir, tanınır. Yine geçen programda zannediyorum bahsetmiştik. Allah dostunun ifadesi, tasavvuf güzel ahlaktır buyuruyorlar. Başkası değildir. Bir dolu tarifini yapabilirsiniz ama son tahlilde söyleyeceğiniz şey budur. Tasavvuf güzel ahlaktır. Risalet Pena Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. Cenab-ı Hak ayet-i cellede Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem için üsve-i hasene, en güzel örnek ifadesini kullanıyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi deyişini hatırlayın. Beni Rabbim edeplendirdi ve edebimi ne güzel kıldı. İşte tasavvuftan, kulluktan, o ahlaki zemimelerin hamideye tebdil olmasına vesaire vesaire vesaire. Bütün bunlardan murad edilen şey, güzel ahlak sahibi Hazreti insanı ortaya koyabilmek. Başkası değil. Müellif diyor ki, elhasıl Cenab-ı Hakk'a yakınlık, adi nefsi bilip çirkin huylarını gidermeye bağlıdır. Uzaklık ise nefse köleliğin ve arzularına boyun eğmenin doğal bir sonucudur. Şimdi nefsi bilip çirkin huylarını gidermeye bağlı diyor yakınlık. Uzaklık da nefse köleliğin ve arzularına boyun eğmenin doğal bir sonucu. Hani buyurmuşlar ya, dünyanın erkeği ahiretin erkeğidir. Dünyanın erkeği herkesten önce, her şeyden önce nefsine erkeklik yapabilendir. Erkeklik, birisine kızdığın vakit ayağa kalkıp elinin tersiyle iki tane asılmak değildir. Erkeklik, belki sabah namazından bir saat önce kalkıp o vakti ihya etmektir. Erkeklik, nefsinin uyku istediği zamanda gözyaşlarıyla teheccüd kılabilmektir. Erkeklik, mürşidin Allah rızası için sana emrettiklerini Allah rızası için tamamen yapabilmendir. Erkeklik, evradını çekmeden uyuyamamandır. Erkeklik, rabıtanı on beş dakikadan az yapmamaya gayret etmendir. Erkeklik, gafletsiz zikir çekmektir. Erkeklik, namazların sünnetlerine azami dikkat göstermektir. Erkeklik, işrak namazı kılmaktır. Erkeklik, evvabin namazı kılmaktır. Erkeklik, bütün bu ameli salihlerin arasında niyetine dikkat etmektir. Erkeklik, ümmet-i Muhammed'e faydalı olmaktır, hayırlı olmaktır. Şimdi Sadece öbürü değil. İşte bunu yapabilen dünyanın erkeği olur. Zaten ahirette erkeklik lazım değil. Ahirette istediğin kadar uğraş, erkek olamazsın. Dünyada ne kadar erkeksen, ahirette de o kadar erkeksin. Dolayısıyla oradaki erkekliğin talim yeri, kazanç yeri burasıdır. Dünyadır. Kişiye burada erkek olmak icap eder. Erkekliğin ilk şartı belki nefse muhalefet etmektir. Nefsine muhalefet etmeyen, onun her dediğini yapan erkek değildir. Nefsine muhalefet eden, onun ardından gitmeyen, emredileni yapıp nehyedilenden kaçınan, üç çocuk da doğursa erkektir. Şimdi bir diğer tarafı da şu. Geçen bahsettik zulüm mevzu. Allah dostu buyuruyor ki, zalim olmayın, mazlum olun. Allahü Teala zalimleri sevmiyor. Baba Adem de mazlumdu, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de. Mazlumlar sanki Allah'ın çok hoşuna gidiyor. Kişi kendine de zulmeder. Hatırlayınız Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındaki duasını. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Muhakkak ki ilah sensin. Ben nefsine zulmedenlerden oldum diyor. Kişi nefsine zulmeder. Kişi günah işlerse, Cenab-ı Hakk'a karşı hududunu aşarsa, hata ederse kendine zulmetmiş olur. Zalim olmayın derken sadece etrafınıza değil, kendinize de zulmetmeyin manası vardır. Adem Aleyhisselam'ın duasını hatırlayın. Allahümme inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi ben zalimlerden oldum. Cenab-ı Hak hem nefsine, hem Rabbine, hem çevresine karşı mazlum olanlardan ve nefsinin ardından değil, nefsini ardına takıp Rabbine gidenlerden eylesin cümlemizi. Allah'a ısmarladık.